Report. Hep pardon, video başlamış lan. En sonunda senin kanalını reportlayacağım. <sighs> Bak Rüzgar Ahmet. Bıktım senden, bıktım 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 bıktım. Bir daha yapar artık report diyeceğim. Report, report diyeceğim. Report diyeceğim, report diyeceğim. Aha, bu ne? Dur, Panda Krallığı nerede?
Bu kaşar bir başka
Bu kaşar cidden kaşar.
Kaşar, bu kaşar.
Valla en sonunda 10 kere daha atarsan bir şöyle kışkırtma videosu en sonunda şöyle diyeceğim. 10.000 kere şöyle diyeceğim canlı yayında. Canlı yayında 10.000 kere mal panda kral, pardon, mal Rüzgar Ahmet, mal Rüzgar Ahmet, mal Rüzgar Ahmet, mal Rüzgar Ahmet diyeceğim. Canlı yayında. 10 kere daha yaparsın. 10.000 kere diyeceğim. Allah Allah. Bir abone oldu diye dalga geç. Ulan senle sınıfta oynarsan bak bir de şey koymuş. Nah. Oynamayacağım lan. Oynamıyorum. 3. sınıfta oynamayacağım. İstersen Ayaz Mert gelsin. Oynamayacağım. Öğlen tatili olsun, resim yaparım. Kitap okurum. Senle oynamam. Sinirim çok bozuldu. Bir de gülüyor. Aha! Ben bir şey buldum lan. Oğlum bir dakika, bu kaşar neye benziyor?
Bu kaşar bir başka
Oğlum kaşara bakın. Oğlum kaşar. Lan kaşara bakın.
Lan kaşarda panda krallığı yazıyor. Ha görüyor musunuz mu? Ha şurada. Şurada panda krallığı yazıyor. Görüyor musunuz mu? Lan. Gel la gel. Bu ne ya? Bıktım senden. Bıktım, bıktım, bıktım. <laughs> İnşallah bunu görürsün. Sana ne lan, oynarım. Şaka şaka. Ya bunu Allah'ını seviyorsan bunu. Sen anca edit yapmayı bilmiyorsun. Ben şu videolarıma bak, yarısı editli, senin videoların editli bile değil. Al bak edit. Edit. Bak. Bu edit değil de. Bu edit değil, bir dakika. Bu edit. Bu da edit. Oğlum bir dakika, bunda 5 yorum yoktu.
В лес приходит сказка, снег как чистый лист.
Oğlum bir dakika. Ha, tamam. Neresi 9 8.
В лес приходит сказка.
Bak şu anda buradan gelirim. Buradan şey yapabilirim. Nerede abim bu? Aha dur bekle. Bu nerede lan? Kanal reportlama yeri nerede lan? Aa dur buldum buldum buldum. Bu herhalde. Dur bekle, ben bir şey unuttum.
Bıktım. Bıktım bıktım lan, bıktım senin ben. Sen tuvalet tuvalete falan oynuyor mu la bebe? Bebe la da bebe bebe. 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 Sen anca Brawl Stars Lig'de 0 kupada bekle öyle. Bebe. Sen anca panda müziği videosu çek. Sen anca Chicken Gun videosu çek. Sen anca ülkeleri kapıştır. Sen anca altına yap. Sen anca nah çek. Sen anca profilini değiştir. Sen anca saçma sapan başlıklar ekle. Şu an yanımda olsaydı var ya, Osmanlı tokatı yapıştırırdım. Mal bebe. Aha lan tam oldu la. Bence ismini Mal Bebe yap. Oğlum çok iyi uydu la. Mal Bebe. Oğlum şunu bir alayım ben. Heh. Çünkü 13 dakikası falan kalmıştı, hatırladım. Ya şu Siciz Clockman almak istiyorum ya. Nasıl alacağım? Bunu alacağım. Da nasıl alacağım? Lan ne oluyor? Ha? Bir şeyler oldu da. Oyun çöktü. Oyunu çökerttim lan. Oğlum çok az kaldı. Oğlum oyundan çık, oyunu çökerttim. Bir dakika.
150 aboneye düştü. Aha. Yok ya. Bıktım lan senden, bıktım bıktım. Lan bu teyze ne? Bu teyze ne?
Sevdiğim Roblox YouTuber.
Oğlum abone olmamışsın ki. Nasıl seviyorsun? He, tencereye abone olmuş. Oğlum bu ne lan? Titan Sigma Man Old Godly. Ha? Oğlum bence Old Godly daha iyi la. Doğru seçim ya. Oğlum bu ne, bu ne, bu ne? Başlık koymamışsın. Oğlum başlık yok. 6 gün önce. Oğlum başlık koymayı bilmiyorum bebe. Oğlum bu ne? Lan bu ne? Sen anca televizyondan aç bebe, daha ezberlememiş. Sabi işte Şabi işte unda ananı senin ben bebenin de. Oha 31 görüntüleme. Anlayan anladı. Hocam bu bana bir şey hatırlattı.
Evet arkadaşlar.
Ne? Ne? Ne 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 ne? Ben bana bu neden bunu hatırlattı? Nasıl yazılıyor lan bu? Heh. Yani bu bana bunu anlattı.
Yanlışlıkla Backrooms'a
Ya pardon, bu değil. Buradaki kurbağayı anlattı. Oğlum 151 abone diyor. Giriyorum 150 abone. Abi ben anlamadım. Oha, benim rüyamdaki Kral Şakir bölü. Bölü kaç? Şakir bölü Recep İvedik herhalde. Nokta. Niye nokta koydun? Aklıma bir şey gelmedi lan.
Bu ne lan? Biliyorum bitmedi. Ö. Ö. Sü. Oğlum. Oğlum bu ne?
Erkekler kızlar yanlarında olmayınca ne konuşuyorlar?
Yanımdaki buz gibi ayran ne al gibi lahmacun.
Bence de kesin kızları konuşuyorlardır.
Oğlum bir dakika. Ha. Oğlum bitti mi? Oğlum bittiğine inanmıyorum. Recep Tayyip Erdoğan'a dislike atamam. Oha uçan Recep Tayyip Erdoğan. Altta da ana uçuyorum yazıyor. Gece 00:31'de de canavarın gelişi. Abi bu arada donun gözüküyor. Dislike. Nerede lan bu? Heh. Oha o neydi lan? Bu ne? Amerika'nın kedisi. Türkiye'nin kedisi doğru. Oğlum CapCut kullanıyorum dedin. Tren süren maymun diye bir video açmış. CapCut kullanıyordun la hani. Dislike all.
Karşı, Kızılay'a karşı.
Bu ne lan?
Türkiye ne yapıyorsun? Türkiye orada öyle bir ülke yok. Türkiye, Türkiye, Türkiye.
Hani Azerbaycan İsrail'e mal taşıyordu ya eskiden. <laughs> Onu anlatıyor. Hiç bekleyemem, hadi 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 bye bye.
Oğlum ben ne kadar gideceğim? Ananı. Ananı dislike atmadım. Yukarıdakine. Oğlum bu çok uzun sürecek ha. Oğlum kaç tane videom var? Yarısına dislike attım, hadi bay. Bu da sana kapak olsun.